Tüm dünyada bilim insanları koronavirüse karşı etkili bir aşı geliştirmek için çalışıyor. Umut vadeden aşı adayları insanlar üzerinde denenmeye başlandı. Sıla Hocam, sizinle başlamak istiyorum. Öncelikle sağlık çalışanlarında yapılacak bu aşı. Bu merkezde kaç sağlık çalışanı gönüllü oldu? Totalde kaç kişiye aşı yapılacak?
Öncelikle sağlık çalışanlarında başlayacağız. Her gün 10 hastayı tarayıp ona göre uygunluk şeklinde ancak 10 kişiyle devam edebiliyoruz her gün. 550'ye kadar yapma ihtimalimiz var.
Kimler gönüllü olabilir?
Bir COVID pozitifliği yaşamamış olması gerekiyor. Ve şu an için sadece sağlık çalışanlarını alıyoruz ama daha sonra genişletilebilir. 18-59 arasında alabiliyoruz bu çalışma için. 2 doz aşı uygulanacak. İlk başta kanları ve diğer sonuçlar uygun geldikten sonra ilk aşı yapılıyor ve ondan sonra da 14 gün sonra ikinci bir doz olunacak ve daha sonra 4 aya kadar sadece PCR'la kontrol her ay şeklinde gidecek. Ondan sonra 1 yıla kadar kontrolleri var. Çok sık bir kontrol düzeni yok ancak takip için ilk baştaki 4 ay önemli.
Aslında aşı uygulananların hepsine aşı yapılıyor olmayacak. Bir de kontrol grubu var.
Evet, bir kişi olacak, bir kişi olmayacak. Bilemiyoruz onun sırasını. Placebo grubu var. Onu hem yapan kişi bilmeyecek hem de uygulanan kişi bilmeyecek. O yüzden de sonuçları da sürprizle bekleyeceğiz tabii ki.
Sayın Hüsnü Efendi, gönüllü oldunuz. Nasıl karar aldınız?
Bu kez masanın karşı tarafına geçip gönüllü olarak bu çalışmaya katılıyorum. Faz 3 çalışmalar önemli çünkü bu aşama gelinceye kadar önce çok sayıda preklinik araştırma yapılıyor, arkasından hayvan deneyleri yapılıyor, faz 1 ve faz 2 çalışmalar yapılıyor. Faz 3 çalışmalar artık ilacın ya da aşının piyasaya çıkmadan önceki son etkinlik ve güvenlik çalışması. Bir parçası olmak benim için de onur verici. Burada en kötü ihtimal aktif olmayan bir aşı alabilirsiniz. Yani plasebo alabilirsiniz. Zaten aşısız şu anda etkin bir aşı, onaylı bir aşı yok. O yüzden çok büyük bir risk taşımıyor.